Bakın, dövme deyince çoğu insan bunu sadece estetik bir tercih olarak görüyor ama vücut onu öyle algılamıyor. Dövme sırasında verilen mürekkep sadece deride kalmıyor. Bu pigmentler lenf damarlarına geçiyor ve bağışıklık sisteminin karargahı olan lenf bezlerine yerleşiyor. Hayvan deneylerinde görülüyor ki siyah, kırmızı, yeşil fark etmiyor. Mürekkep dakikalar içinde lenf bezlerine ulaşıyor. Bağışıklık hücreleri yani makrofajlar bu pigmentleri yutuyor ve burada yoğun bir iltihap süreci başlıyor. İşin daha çarpıcı tarafı şu. Bu hücreler ölse bile yerlerine gelen yeni hücreler mürekkebi tekrar yutuyor. Yani dövme iyileşse bile iltihap süreci aylarca hatta yıllarca devam edebiliyor. İki ay sonra bile lenf bezlerindeki iltihap belirteçleri normalin beş katına kadar çıkmış. Bu, bağışıklık sisteminde uzun süreli bir dengesizlik anlamına geliyor. Daha da ilginci, dövmeli deriye aşı yapıldığında bağışıklık yanıtı değişiyor. M R N A aşılarına karşı antikor yanıtı zayıflarken protein bazlı aşılarda yanıt daha güçlü olabiliyor. Yani dövme bağışıklık sisteminin ayarını sessizce değiştiriyor. İnsan lenf bezi biyopsilerinde de benzer durum var. Dövmeden iki yıl sonra bile pigment dolu bağışıklık hücreleri görülüyor. Bu mürekkep büyük ihtimalle ömür boyu vücutta kalıyor. Net konuşalım, bu dövme yaptırmayın demek değil. Ama dövmenin masum bir boya olmadığını bilmek zorundayız. Uzun vadeli etkiler hala net değil ve bu konu ciddi şekilde araştırılmalı.